Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bir son dakika gelişmesine yer vereceğiz. Birkaç gündür gündemi meşgul eden bir konu var. Yine camiyle, İslam'la dalga geçenler oldu. Caminin içerisine girip de adeta içki masası kuran bir şahıs vardı ve bunu övgüyle kendi sosyal medya hesabından paylaşarak adeta bizim dinimizle, İslam'la dalga geçmişti. Ve bugün sevindirici bir haber geldi. Bir son dakika gelişmesi olarak yakalandığına dair haberler var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili konuşacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, bu konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Camide vodka içen Ebu Cehil'in torunu yakalandı. Atatürk'e ekber deyip camiye girdiğini ve çantasındaki alkolü çıkarıp cami içinde içtiğini söyleyerek sosyal medyada fotoğraf paylaşan üç bin iki yüz cami içinde hangi cami olduğunu bulabilirlerse diyerek Türk polisini küçümseyen Ebu Cehil'in torunu Rumuzlu S Y Ö yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, eski adı Twitter olan sosyal medya platformu X'teki kendi hesabından yaptığı açıklamada sosyal medyada camide alkol kullandığını gösterir fotoğraf paylaşan ve üç bin iki yüz cami içinde hangi cami olduğunu bulabilirlerse diye yazan S Y Ö adlı şahsın İstanbul'da Türk polisi tarafından yakalandığını duyurdu. Kahraman Türk polisi her suçluyu bulup yakaladığı gibi bu şahsı da bulup yakalamıştır, adalete teslim etmiştir diyen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, polislerimizi tebrik ediyorum, Allah ayaklarına taş değdirmesin duasında bulundu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaşımında gayrimüslim şahsın Türk polisinin kolları arasında gözaltı uyguladığı sırada çekilen görüntüye de yer verdi. Şimdi arkadaşlar ekranda sizler de görüyorsunuz. Paylaşımı aynı şu şekilde. Bakın fotoğrafı görüyoruz hep birlikte. üç bin iki yüz cami içinde hangi cami olduğunu bulabilirlerse kameradan beni tespit edebilirler diyerek o anın fotoğrafını paylaştı. Yani adeta bir meydan okumuş burada Türk polisine. Beni bunlar bulamazlar gibi alaycı bir ifadeyle bir fotoğraf paylaşmış. Yani bunu arkadaşlar, bu rezilliği Türkiye'de yaşayan bir insan nasıl yapabilir? Gerçekten akıl sır ermiyor. Yani bunu kafirler bile bütün dinlere saygı gösterip de bunu yapmazlar. Hristiyanlar, Yahudiler gidip de camilerde böyle bir rezillik yapmazlar. Ama bizim kendi Türk vatandaşımız, kendi evlatlarımız dediğimiz insanlar nasıl oluyor da bu kadar adileşebiliyorlar? Yani nereye gidiyoruz böyle bilmiyorum. Ee, Allah-u Teala sonumuzu hayır eylesin. Gerçekten Çok ama çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Şimdi paylaşımın altında aga bilmiyorum ki çok bakmadım içeri. Yukarı katta belki kadın olabilirdi ama alt kat boştu yani. Ben de çantadan çıkardım içtim. Birisi ona cevap yazmış. Nasıl becerdin lan bunu diye bir cevap yazıyor. Atatürk'e ekber diyerek cesaretimi topladım, girdim içeri. Bakın burada Atatürk'ün ismini kullanarak bir halt yiyor arkadaşlar. Zaten ne zaman bir halt yeseler hemen Atatürk'ün ismine sığınıyorlar. Bu da gerçekten apayrı bir rezilce bir şey. Apayrı bir rezalet. Bütün pisliklerinizi başka bir şahsın üzerine yıkmak gerçekten çok yani alçakça bir durum. Bir de burada Atatürk'e ekber diyerek aslında Allah'a bile savaş açmış, farkında değil diyeceğim ama adam her şeyin farkında zaten, e, bilinçli bir şekilde yapıyor. Yani burada Allah-u Teala'ya karşı bir baş kaldırı var, bir savaş var. Allah-u Teala ile savaşan kim varsa, yani İslam ile savaşan, dinimizle savaşan kim varsa, bugüne kadar kim böyle teşebbüslere giriştiyse hepsinin sonu gerek bu dünyada, gerek e, ahirette, gerek kabir hayatında çok feci olacaktır. Hele hele bu dünyada elbet bunun acısı ondan çıkacaktır. Kat be kat Rabbimiz e, mühlet verir ama ihmal etmez arkadaşlar. Ve bu kişi devam ediyor paylaşımında. üç bin iki yüz küsür caminin kameralarına ayrı ayrı baksınlar. Bulduklarında paşa paşa karakola ifade vermeye giderim. Burada da aslında ne kadar özgür bir ülkede olduğumuz, özgürlükte artık sınır tanımıyorlar. Yani bu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ne kadar özgürler. Bakın çok rahat bir şekilde bu Müslüman memlekette Allah'a küfredebiliyorlar, dinimize küfredebiliyorlar, alay edebiliyorlar. Kutsal mabedimiz olan camilere girip de Allah'ın haram kıldığı bir işi yapabiliyorlar. E, ne kadar da bir özgürlük var ve bu özgürlüğe güvenerek e, bu haltı yemiş bu arkadaş. İşte bunları arkadaşlar ne yapacaksınız? E, şeriat olsa, gerçek Kur'an-ı Kerim anayasası olsaydı bu arkadaş böyle bir halt yiyemezdi. E, şu an bu arkadaşa yapmak gereken tek şey bunu atacaksınız. E, müebbet hapse, e, zor şartlar altında orada cezasını çekecek. Başka türlü de bu tip olayların önüne geçemeyiz aksi halde. Bir şekilde bunu e, bu dünyada çekmesi gerekiyor arkadaşlar ki başka biri de böyle edepsizliğe, böyle saygısızlığa yeltenemesin. Gerçekten çok rezil bir durum. E, rezilce bir durum. Yani utanıyorum. Bizim ülkemizde böyle zihniyete sahip olanlar nasıl olabiliyor? Gerçekten ben utandım arkadaşlar. Allah akıl fikir versin diyelim bunlara. Evet, söyleyecek fazla laf da yok. Gerçekten bu haberleri görünce, duyunca üzülüyoruz. Yani bir insan inanmayabilir, Allah'a inanmayabilir, İslam dinine inanmayabilir.
Bunu anlarız ama şuurunu kaybetmemiş bir insan asla başkalarının kutsalına saldıramaz. Başkalarının inancına saldıramaz, saygı duymak zorundadır. Yani İslam'ı sevmeyebilirsin, nefret edebilirsin ama saygı duymak zorundasın bu ülkede yaşıyorsan. Kaldı ki burası Müslüman bir memleket. Müslüman bir memlekette kimse salyangoz satamaz. Böyle dinimize karşı alaycı ifadelerle kimse bir yol çizemez. Kimse meydan okuyamaz. Meydan okuyanlar da cezasını er ya da geç görürler. Rabbim akıl fikir versin diyelim arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.